Herkese merhaba. Remax Oluşum'dan Recep ben. Bugün Bağcılar Göztepe Mahallesi'ndeyiz. Göztepe evlerinde size sunmak istediğim iki artı bir bir dairem var. Dairemiz butik bir site içerisinde. Açık otoparkı, yeşil alanı, kamelyaları ve bir çocuk oyun alanı vardır. Dairemiz iki artı bir, yüz beş metrekare. Mutfağımız, salonumuz, klimamız mevcut. Kapalı bir balkonumuz da var. Dairemiz kat mülkiyetli, krediye uygun, üçüncü kat. Dediğim gibi butik bir sitede yatak. İlanlarımız yayındadır. Detaylı bilgiler için bizimle iletişime geçebilirsiniz.